Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ormanda 99 gece oynuyorum. Ormanda 99 gecede ne yapacağımızı bilmiyorum. O yüzden 5'e gideceğim. Oluştur. <laughs> Bakalım kim gelecek. Bu geldi. Oha, 36 gün. Ben en fazla 5 yaptım. Evet. Çünkü ben malım. <laughs> Arkadaşlar bu arada videoları arasında böyle doy diye durdurabiliyorum. Bunun için kusura bakmayın. 3 kişi. Aa, Türk müsün? Evet. Yazdım da. Yok. 99 gece hayatta kal. Kayıpları bulmak çocuklar yardım edecek. Kayıpları bulmak çocuklar yardım edecek. Çok mantıklı. Bu arada arkadaşlar parti güncellemesi gelmiş. Update party. Bu çok güzel bir güncelleme gibi duruyor. Reddet diyorum abi. Evet. Türk'üm. Şu an evet videodasın. YouTube'de. Bakalım sevilecek mi? Şu an videodasın dedim. Bakalım sevinecek mi? Videodasın. YouTube videodasın. İstersen karakterini sen söyleyeyim. Yazana kadar da şeyim çıkıyor. Evet. Bu bacon. Biz niye aç kırmıyoruz? Neyse. A Roblox Ece yazarsan çıkar. Arkadaşlar şimdi burada konuşuyoruz biraz. YouTube'a Roblox Ece yazarsan çıkar dedim. Hadi agaç girelim. Yoksa bu canavar ağzımıza yapıyor. Herkes biliyor zaten. Helal çıkaralım. Gel dedim. Şimdi biraz ağaç kıracağız.
Konuşmayı hemen kullanıyor. Şimdi biraz yemek yaptık. 3 dakika olmuş. Evet şöyle. Tamam. <laughs> Neyse burası iyi. Şunlara bakalım. Dino olan. Birkaç metre. Oo. Ben oraya gidemem. O ilk gece bir şey gelmez. Korkma. İlk gece bir şey gelmez, korkma yazdım. Ben tüm ağaçları kıralım. Biraz da şey kıralım oğlum. Taşmana ya. Aha, ilkten taşmana ya buldum. Vallahi çok güzel geldi. <laughs> Tamam, hala ağaç kıracağız. Canavar Allah belanı vermesin. Ana. Onu daha biriktirecektik. Ay şunu alalım da almaz. Biraz makineyi de koyalım. Baksana makine de yok. Ne diyor? Kısa mı uzun mu? Uzun valla. Uzun valla. Uzun Jackie on. Allah Allah Allah, ateş ateş. Ateş sönünce şu gerizekalı canavar kovalıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Kaçmış mı? Kaçmış herhalde. Neyse. Dino olan, Keloğlan, Deşmen. Uzun video çekin. Pişir. Abi niye çuvalı basıyor? Böyle gerek. Aha daşmana ya. <laughs> Çuval biraz daha gerekli olabilir. Çuval alacağım.
Çuvalcıyım abi ben. Yani çuvaldan balta başka falan alamıyorum. Neyse, o da bu videoyu izlersen o arkadaşım sana selamlar olsun. Yani yorum yaparsam da kalp atarım ya, sabitlerim, merak etme. Şuraya. Heh. Heh. Oo, abart abart. Kurt kürkü istiyor. Abart abart. Şunu öldüremiyor muyum? En fazla aa, ben keşife çıkmadım. Oradan. Lan. <laughs> Odunlar nerede? Sanırım oyun bug'a girdi. Sanırım. Burada kurtlar olabiliyor griye. Oh. Abi kurt var orada. Çok kurt var. Ha, şey yapabiliyorum ya. Bunu buraya bitki yapsam ne olur? Daha çok yer açalım abi. Makineyi unuttuk. Abi 95'te nasıl şey yapabilir? Hadi. İyi balta alsam daha mantıklıydı. Neyse, en azından çuval iyi bir şey. Ben keşifçi olurum. Keşifçi çuval alması lazım. O yüzden şey yapıyor. Tamam. Daha fazla yer açıldı. Onlar da kalsın şurada. Gece yaklaşıyor. Ben keşifçi olacağım. Bu ne? Atla yazıyor ama. Ha. Bu ne? Lan? Bu ne? Ne yapıyorsunuz? Aa, tövbe tövbe. Oynadığım oyunu.
Arkadaşlar bir dakika. Tamam arkadaşlar geldim. Özür dilerim, işim çıktı da. Her doğru gidebiliyorum. Çok özür dilerim. Geldim yazdım. Haritaya gerçekten gerek var mıydı bilmiyorum ama. Of hep mağaza mağaza yeter. Oy ne oluyor ne oluyor? Aa el feneri. Kurt var değil mi? Sandık. Aha. Ana. Al. Tamam. Bunlar ne ya? Kok kok ediyor. Şunlara girelim. Ve kurt yoktur. Değil mi? Allah. Ben bu oyunu niye bu kadar zor oynuyorum? Arkadaşlar burada sesim gelmiyor. Çok özür dilerim. Elim oraya değiyor çünkü. <laughs> Çarpıldım. Hep sanmış. Koşmak çıkmış. Ben de diyorum bu şey niye gidiyor? Neyse. Ben keşifçi olayım. El feneri de aldım. Oh mis. Şöyle. <coughs> Pardon hastayım. Gezelim. Aha kömür. Sakın bir kutu. Geç kaldığım için özür dilerim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bu arada şu arkadaşımıza da teşekkür ederim bu oyuna katıldığı için. Neyse. Şunu bitki. Koş koş. Taşman Osman Morsel. Bunun ateşi niye sönüyor? Ne yaptı? Çiftlik arazisi. Havuç. Havuç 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 havuç.
Hemen hemen. Ya yemeğe bastım. Bu geri saldırıya uğrayacağız. Gene o şeyler gelecek. Raf yap gerizekalı. Bu gerizekalı çıktı ya. Atla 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 atla. Çocuk. Kik kik kik. Korktum. Endişelenmiyoruz. Hayatta kalıyoruz. Aa tüfek tüfek. Tüfeğim var. Aha vurdum. Ya bir daha şey canavar gelmiş. Allah Allah. Ne yapıyorsunuz siz? Şey mi kuruyorsunuz? Aha Melina'da tüfek var. Aha teşekkür ederim. Aha öleceğim. Aa biri ölmüş. Tamam. Tamam bu bende artık. Şunları da şey koyalım. Havucu dikelim. Lan! Öldü mü? Gerizekalı. Neyse bandaj var. Yemek bulmam lazım. Yemekten öldü. Bandaj vardı. Allah. Yemek getireyim şuna. Açım ben.
Yemek yaptım. Yürüyorum. Bu hala Kürt kork... <laughs> Yere düşürdüm. Yere düşürdüm. Yere düşürdüm. Yere... <laughs> Yere düşürdü. <laughs> Kalktı ya. Bir daha düş. <laughs> Çok komik ya. Aa, yağmur. Eyvah. Bir şey yapmadık. Islandı. Kesin öleceğiz. New, new, new. New, new. Park ne kadar da eğlenceli. <laughs> Şey park bu da. Ay. Eyvah, burada sıkıştım. Gelin burada geçeceğim. Ben yandım ki. Kapıyı kapatamıyor muyum? Eyvah. Yetişir miyim? Kurt var. Yetişirim lan. Oh. Ateş çok götürüyor ya. Ölmüş mü? Yok, ölmemiş. Tamam, ölmemiş. Devam. Eyvah, ben çok açım. Canavar var mı? Kurt. Yemek. Bunlar benim. Oh.
Tamam. Şunları da kıralım da bunu nasıl içine dikti? Neyse. Bir şey diyecek herhalde. Ateş ateş. Ananı. Öleceğim lan ben. Kaç kaç. Lan niye koşmuyorsun? Ay dur dur. Sağ. Koşma kapalıymış. <laughs> Ama canım acayip az. Ne diyor? Hı hı diyor. Ne anlamda acaba? Neyse. Şu ben baya bir gezi. Yağmur. Bura ne? Aa. Bunu da çuvala.
Lan. Bu ne? Ateş mi söndü? Söndü galiba. Şurada kaçma. <laughs> Kesin öldüm. Evet. Kendimi de bu varken canlandıramıyorum. İki tane şey bulmuştum. Yatıyorum. 45 Robux. Neyse. Eğer videoyu beğendiyseniz, yani buraya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ederim. Like atın, abone olun. Benim istediğim tek bu. Gerçekten çok teşekkür ederim eğer burayı izlediyseniz. İleri sardıysanız da bari biraz izleseniz de teşekkür ederim. Belki sonra video çekebilirim. Şimdilik görüşürüz.